Merhaba arkadaşlar, Oyun Sevdalısı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ferhat, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyuna karşınızdayım. Hatta oyun denmeyecek kadar bir şeyle karşınızdayım. Bugün ve şu şu gördüğünüz dayı ile oyun oynayacağız. Gerçekten eğlenceli bir oyun yani, ben oynadım bir kere, iki üç kere oynadım yani. Evet, başlayalım hemen. Vakit kaybetmeyelim. Buradan. Tamam. Evet, buradan iyi bir puan, puan skor çıkarmaya başlayacağız. Ha, öldüm ben. Bir dakika şimdi. Şöyle alt tuşuna basınca eğiliyor. Space'ten zıplıyor veya da üst tuşuna zıplıyor. Şu an şöyle puanımız rekor kırk altı. Şu an rekoru geçtik. Evet, yüz olduk. Evet, hop. Yaklaşık video iki dakika falan sürer. Yani iki dakika bile varmayabilir. bir buçuk dakika. Evet, iki yüz olduk. Oh, mis mis. Anam ya ya şu mouse'u üste çeken derken yaptım ya, neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok anam. Evet. Bilerek interneti kapattım arkadaşlar. Veyahut da bu internetsiz ortamda yani mesela benim bilgisayarım laptop olduğu için mesela laptopu bir yere götürüyorum. Orada internet olmadığı zaman da işte böyle mal mal oyunlar oynuyorum. Oyunlar değil, oyun oynuyorum. Ya nasıl ya? yüz seksen dört puan. Şu an yaklaşık, yaklaşık bir dakika yirmi yedi saniye olmuş. Evet. Hop. Zıpla abi. Zıpla. Zıpla. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, bu artık yani hayvan ismini de Cuguli koydum. Cuguli. Cuguli oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Bunu yaparsın. Gerçekten çok salak gibi oynuyorum ananı ya. Çok erken, çok şey zıpladım. Nasıl söylesem. Erken zıpladım. Tamam. Tamam Cuguli. Sakin ol koçum benim. Yaklaşık şu an iki dakika olmuş. Yani iki dakika oldu. Evet tamam. Hadi. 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 Şöyle güzel. Hadi Cuguli. Hadi oğlum. Rekoru geçersek. Evet. dört yüz yaptığımız zaman videoyu kapatacağım. Ne zaman dört yüz yaparsak artık. Böyle yapabiliriz aslında. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bunun devamı Arkadaşlar beş like gelirse bunun hemen ardından yeni bir video gelecektir. Bak dört yüz oldu. Ne zaman öldürsek videoyu kapatacağım. Ne zaman ölürüz bakalım. Rekor. Hop. Neredeydi lan? Evet şöyle o şöyle eğileceğiz galiba bunlar geldiği zaman. Evet doğru. Bu altı yüz yaptık. Çok güzel. Şöyle. Bu arada oyun gittikçe zorlaşıyor. Böyle hız falan. Ana ya eğildim yanlışlıkla ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar böyle salak bir oyuna karşınızdaydım. Bunun daha yeni videosu gelmek için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.